Herkese merhaba. Ee, şimdi bir şarjlı matkap, Bosch marka şarjlı matkabı tanıtmak istiyorum. Tabi matkap değil de sanki bu biraz daha şarjlı tornavida gibi, artık siz ne derseniz. Üzerinde gözüktüğü gibi on iki volt. Ee, ondan sonra şarjlı olduğunu zaten şöyle şarjlı olduğunu belirtiyor. Şu alandan çıkarıyorsunuz. Şu şarj bataryasının olduğu, şarjın, e, bataryayı şarj ettiğiniz kısım, şarj cihazı. Aslında kutudan değil de zaten almışız. Niye kutudan gösteriyoruz? İçinden gösterelim. Şöyle bakalım nasıl bir şey. Kutusundan çıkardığımız zaman şöyle önce bunu bir kenara şöyle koyalım. Başka içinden ne çıkıyor? E, bunu ben Hepsiburada'dan almıştım. İşte Hepsiburada'dan gelen bir tane faturası içine koymuşum ben bunu. Ondan sonra kimsenin kullanmayacağı, herhalde merak edip bakmayacağı kullanma kılavuzu ve şarj makinesinin, şarj cihazının kullanımı ile alakalı dokümanlar. Şöyle bakalım. Şuna bak. Başka kutunun içinde bir şey var mı? Yok, sadece bu iki kısım var. Matkap ve şarj kısmı. Şöyle bakalım. Evet, bu nasıl bir şey? Kablonun mesafesi o kadar da kısa değil. Bazen böyle çok küçük mesafeli kablolar geldiği zaman şarj etmek zor oluyor ama bunun mesafesi bayağı güzel. Böyle koyup şunu da şuradan çıkarıp şöyle üzerine koyup şarj edebilirsiniz. Şöyle bir genel bir bakalım görüntüsüne. Tamam. Üzerinde mat ucu geliyor mu? Bir tane uç geliyor. Bir tarafı ee, düz, bir tarafı yıldız. Şöyle gösterelim. Başka bir ucu yok. Ucunu da takma yeri olarak şu kısım geliyor. Şöyle şuraya takıyorsunuz. Ben şimdi çıkarayım. Yerine takmaya çalışalım. Şöyle nasıl takıyoruz? Şöyle ters tarafa çevirdim herhalde. Şöyle tuttuk. Taktık. Şu alt kısımdan tutup şöyle çevirdiğimiz zaman heh, sıktık. Tamam. Şarj. Şunu da şöyle taktık. Ee, şurada gördüğümüz bir, iki, üç kademeleri var. Şöyle bakalım. bir, iki, üç kademeleri kaça kadar? beş kademe ve duvar delmek için e, bir alan, bir ayar yeri var. Şurada da markasının yazdığı Bosch'un P S R bin iki yüz modeliymiş. Şurada bir, iki. Şöyle göstereyim. bir, bir daha bastığınız bir alan var. Şöyle ortadayken matkabı çalıştırmıyor, bu güvenliği. Bu tarafa bastığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi sökme. Diğer tarafa bastığınız zaman takma. Nasıl çalışıyor? Yani çok güçlü mü? Ee, tabii bununla güçlü duvarları delme değil de belki vida, e, vidalamak için kullanabilirsiniz. Bununla bir yeri denedim mi? Bununla normal e, kalebodur, kalebodurun altındaki tuğlayı delmek için, işte banyoya bir şey takmak için kullanmıştım. Biraz bastırmanız gerekiyor. Tabii ucunu takıyorsunuz. Bu vidayla şey yapmıyoruz. Ee, biraz bastırmanız gerekiyor ama normal matkap gibi bir beton delme şeyiniz yok. Çünkü bir darbe özelliği yok. Zaten biraz arkasından da bastırdığınız zaman e, böyle bir zorlama sesinin geldiğini duyuyorsunuz ama e, normal işte tahtadır. Tahtayı vidalamak için e, mesela şu masayı çok rahat şu masayı çok rahat e, bununla delebilirsiniz. Ya da e, tuğlayı delebilirsiniz. Yani çok sert beton olmayan yerleri, ağaçları bununla delip vidalayabilirsiniz. İşte şarj olmasının avantajı kabloyla uğraşmıyorsunuz. Ee, başka söyleyebileceğim, tavsiye edebileceğim. Tabi böyle şarjlı matkaplarda çok zorlamamak lazım. Çünkü zorlayıp yaka, motorunu yakabilirsiniz. Eğer alırsanız iyi günlerde kullanınız.